Değerli basın mensupları, bugün 17 Ağustos 1999 yılında Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde gece saat 03.02'de 7.6 büyüklüğünde meydana gelen depremin 26. yıl dönümü. Depremin 26. yıl dönümünde Balıkesir'in Sındırgı ilçesindeyiz. Biliyorsunuz 10 Ağustos'ta geçen hafta bugün akşam saatlerinde 6.1 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. Ben bu vesileyle Kocaeli depreminde, Gölcük depreminde 99 yılında kaybetmiş olduğumuz 18 binin üzerinde vatandaşımızı saygı ve rahmetle anıyorum. O depremde 45 bine yakın vatandaşımız yaralanmıştı. 112 binin üzerinde bina ağır hasarlı hale gelmişti. 16 milyon insan toplamda etkilenmişti. Bir kere daha yakınlarına başsağlığı diliyorum kaybettiğimiz vatandaşlarımızın ve böyle afetler Allah bir daha göstermesin diliyorum. Tabii 99 depremi, depremleri biliyorsunuz 17 Ağustos'ta ve arkasından 12 Kasım'da da Düzce'de meydana gelmişti. O günün şartlarında tabii imkanların daha kısıtlı olduğu, özellikle arama kurtarma faaliyetlerinden ulaşım, haberleşme, diğer faaliyetlere yönelik değerlendirmeler yapıldığında sonraki süreçte adeta o depremlerden çıkartılan sonuçlar, sonrasında ortaya konulan anlayış ve çalışmalar, bilimsel çalışmalar 99 depreminin bir dönüm noktası olarak değerlendirilmesine vesile oldu. Ve aslında AFAD kurumumuzun da kuruluş süreçlerini başlangıcı olarak da görebiliriz. AFAD kurulmadan önce 3 ayrı genel müdürlük vardı.
Evet, devam ediyor.
Sivil Savunma Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığı bünyesinde, Afet İşleri Genel Müdürlüğü o zamanki adıyla Bayındırlık Bakanlığı bünyesinde ve sonrasında Başbakanlık bünyesinde kurulmuş olan Afet Acil Durum Yönetimi Genel Müdürlüğü vardı. 2009 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde kendilerinin talimatıyla AFAD Başkanlığı, Afet Acil Durum Yönetimi Başkanlığı kuruldu. Burada aslında AFAD'ın kuruluşunu getiren süreç, AFAD'ın kurulmasıyla birlikte bir anlayış, bir paradigma değişimi, dönüşümü de yaşanmış oldu. Öncesinde, örneğin 99'da ve daha öncesinde kriz yönetimi ne anlayışına dayalı bir afet yönetimi söz konusuyken, AFAD'ın kuruluşuyla birlikte sadece kriz yönetimi anlayışıyla değil, afetleri bir bütün olarak ele alıp risk odaklı bir yönetim anlayışına geçildi.
Bu ne demektir? Tabii kriz yönetimi bir afet ortaya çıktığında o afete etkin müdahale etmeye çalışma ve o süreci yönetmeyle, koordinasyonu yönetmeyle alakalı bir anlayış ortaya. Ama risk yönetimi odaklı anlayışı şu şekilde tarif edebiliriz. Bir afeti, deprem olabilir, sel, taşkın ve benzeri afetler olabilir. Öncesinde risklerin belirlenmesi, risklerin azaltılması, risklerin yönetilmesi ve afetlere hazırlıklı olunmasını ifade ediyor. Devamında elbette afetler olmasını isteriz ama yaşandığında da etkin müdahale, koordinasyon ve devamında sonrasında da iyileştirme. Biz AFAD olarak bu anlayışı bütünleşik afet yönetimi anlayışı olarak ifade ediyoruz. Dolayısıyla yaşanan süreçler, özellikle de en son yaşadığımız 6 Şubat asrın felaketi, buralardan edinilen tecrübeler bizim bu bakış açımızı daha da şekillendiriyor ve hem kurumsal kapasitemizi insan kaynağı anlamında arttırıyoruz, hem de teknolojik donanım, ekipman ve benzeri donanımımızı da daha iyi noktalara, teknolojik imkanları daha fazla kullanmaya doğru ilerliyoruz ve çok önemli o günlerden bugünlere mesafeler alındığını ifade etmek isteriz. Tabii 10 Ağustos'ta geçtiğimiz hafta pazar günü Sındırgı ilçemizde meydana gelen deprem neticesinde hemen arama kurtarma çalışmaları başladı. Bir yıkık binada 4 vatandaşımız canlı olarak kurtarıldı. Bir vatandaşımız çıkarıldıktan sonra hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum bütün vatandaşlarımıza. Akabinde tabii barınma ihtiyaçlarının karşılanmasıyla ilgili biz AFAD Başkanlığı olarak 250 konteyner bölgeye sevk ettik. Saatler içerisinde konteynerlerimiz kurulmaya başlandı. İlk 36 saat içerisinde 50'ye yakın konteyner kurmuştuk. Devam eden günlerde Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nın hasar tespitlerine istinaden bu konteyner kurum çalışmalarımızı arttırdık. Bugün itibariyle 175 konteyner kurmuş durumdayız. Ayrıca 331 vatandaşımıza da nakdi barınma desteği sağladık. Vatandaşımıza iki seçenek sunmuştuk. Konteyner almak isteyenlere konteyner ama nakdi olarak talep eden vatandaşlarımıza da nakdi destek ki aile başı 110.000 TL civarında nakdi desteğimiz oldu. 20'si taşınma yardımı adı altında. Şu anda karar vermesini beklediğimiz vatandaşlarımız var. 200'ün üzerinde. O vatandaşlarımız da konteyner veya nakdi destek taleplerini bize bildirecekler ki biz onların gelmelerini beklemeden ekip arkadaşlarımız kendileriyle görüşüyorlar. Bu şekilde Çevre Şehircilik Bakanlığımız hasar tespit çalışmalarını tamamladı. Dün itibariyle askıya çıktı. Biz de diğer barınma ile ilgili, geçimli barınma ile ilgili çalışmaları yakından takip ediyoruz. Ben bir kere daha Sındırgımıza, Balıkesir ilimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.